Şimdi bulunduğumuz yer e, Milano'nun en ünlü devlet üniversitesi. Burası Statale, yani devletin üniversitesi ve çok ünlü kişilerin zamanında okuduğu, yetiştiği noktalardan birisi. Bu girdiğimiz kapı Avrupa'nın belki ilk çirkin ve yüksek gökdeleni var. Evet, Korint tipi sütun başlıkları ki Korint nerenindir? Çok güzel bir üniversite, şık bir üniversite. Şimdi varacağımız yer çok enteresan. Eski bir mezarlığın üstüne kurulmuş bir kilise. Bir tanesi Santa Stefano, şu önümüzdeki kilise.
Evet.
Böyle. İşte orası. Bahsettiğimiz yer. Geldik. Nefeslerinizi tutun ve görün. Gene orijinal bir yere gidiyoruz. Burada böyle oturuyor. Yıllardır oturuyor. Evet, kastettiğimiz kişi bu. Burada yazıyor ki öldürüldü ve ünlü kişilerin yani Porsche'uyla, ne bileyim Ferrari'siyle gelip kapıya dayayıp alışveriş yaptığı yer burası. Bayanlar için çok kutsal bir şey. üç yüz elli euro. Sunglasses iki yüz elli euro. Çok güzel bir koleksiyon yapmış burada. Biraz deniz ağırlıklı, deniz kabukları ağırlıklı bir koleksiyon. Ee, yarı değerli taşlar, turkuaz falan. Çok güzel mallar satıyorlar hakikaten. Zaten işçilik kalır. Bu da Milano Armani Hotel. Yapı eski, bin dokuz yüzlerden fakat modernize edilmiş ve bugün bölgenin en lüks otellerinden bir tanesi ve çok güzel de bambu barda içinde.